Cemal Enginyurt'tan Cumhur İttifakı'na HÜDA PAR sorusu. Ses verin Cumhurcular. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, seçimlerde Erdoğan'a destek vereceklerini açıklayan HÜDA PAR'ın geçmişini ve parti ilkelerini hatırlattı. HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, seçimlerde Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıkladı. Zekeriya Yapıcıoğlu, kurmaylarıyla yaptığı toplantının ardından alınan kararı kamuoyuna duyurdu. Gündemlerinde iki madde olduğunu söyleyen Yapıcıoğlu, Başkanlık Divanı toplantısında il ve ilçe teşkilatlarımızla yapmış olduğumuz istişarelerde, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık dedi. Yapıcıoğlu, parlamento seçimlerinde ise görüşmelerimiz devam ediyor, diye devam etti. Hizbullah terör örgütü değildir. Yapıcıoğlu daha önce, Türkiye Cumhuriyeti'ne göre Hizbullah bir terör örgütü olabilir ama bana göre bir terör örgütü değil, demişti. Bu HÜDA PAR Hizbullahçı. HÜDA PAR'ın Erdoğan'a destek kararı kamuoyunda büyük yankı uyandırırken, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt konuyla ilgili çok konuşulacak bir paylaşıma imza attı. Kimler kimlerle beraber ifadelerini kullanan Enginyurt'un paylaşımı şu şekilde. HÜDA PAR, Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı alarak, aday çıkarmıyormuş. Şimdi soruyorum. Bu HÜDA PAR Hizbullahçı. Kürdistan İslam Devleti kurmak istiyorlar. Türk isminden nefret ederler. Türkiye Cumhuriyeti'ni sevmezler. Atatürk'e küfrederler. Kimler kimlerle beraber. Ses verin Cumhurcular. Enginyurt daha sonra HÜDA PAR'ın adeta Türklüğe savaş açan parti programını hatırlatarak şu ifadelere yer verdi. HÜDA PAR'ın parti programından bazı görüşler. Eyalet sistemi, özerklik ve federasyon tartışılabilmelidir. Şeyh Said'in yakınlarından özür dilenmelidir. Ne mutlu Türk'üm diyene, yazısı silinmelidir. Bu parti Cumhur İttifakı'nın mensubu oldu. Ses verin Cumhurcular. HÜDA PAR'ın parti programında, ne mutlu Türk'üm diyene yazısının silinmesini istiyor. HÜDA PAR'ın parti programında üçüncü bölümdeki, devletin yapılanması, amacı ve görevleri, başlığında dikkat çeken şu ifadeler bulunuyor. Kürtçe, Türkçe ile beraber ikinci resmi dil olarak kabul edilmeli, Kürtçe aynı zamanda eğitim dili olmalıdır. Yeterli talep olması halinde ana dili farklı olan diğer vatandaşların da kendi dillerinde eğitim alabilmelerinin önü açılmalıdır. İlköğretim öğrencilerine okutulan, ırkçılık kokan, andımız ve benzeri metinler kaldırılmalıdır. Muhtelif yerlerde yazılan, ne mutlu Türk'üm diyene, gibi yazılar silinmeli, bir Türk dünyaya bedeldir şeklindeki ırkçı söylemlere son verilmelidir. Zulüm ve ayrımcılık uygulamış olan tarihi şahsiyetlerin isimlerini taşıyan okul, kışla, cadde, sokak ve benzeri yerlerin isimleri derhal değiştirilmelidir. Başta vatandaşlık tanımı olmak üzere, anayasa ve sistemin bütün resmi literatürüne hakim olan Türklük esaslı dışlayıcı ve ayrımcı söylem terk edilmelidir. Ulus devlet tarihin çöplüğüne atılmalıdır. Öte yandan HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yılmaz'ın iki bin on üçteki açıklamaları da sosyal medyada hatırlatıldı.
Yılmaz şu ifadeleri kullanmıştı. Halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede, halkın inancını yaşaması engelleniyorsa, faşizan ve ırkçı söylemler ve uygulamalar devam ediyorsa, halen dağlara, taşlara, ne mutlu Türk'üm diyene ve bir Türk dünyaya bedeldir gibi ırkçı yazılar yazılıyorsa, okullarda okutulan andlarda çocuklarımızın varlığı, Türk varlığına armağan ve kurban ediliyorsa, bu ülkede Türk olmayanların hakkı, Türklere hizmetçi ve köle olmaktır anlayışı halen devam ediyorsa, değişimden, toplumsal barıştan, kardeşlikten söz edilemez. Toplumsal barışın ve kardeşliğin tesis edilebilmesi için, ülkedeki tüm sorunların kaynağı olan ulus devlet projesi sonlandırılmalı ve tarihin çöplüğüne atılmalıdır. Cemal Enginyurt başka bir paylaşımında altıya altı oldu, el mi yaman bey mi yaman göreceğiz. Demokrat Partili Cemal Enginyurt, seçime altmış dört gün kala siyaset koridorlarındaki ittifak gelişmelerine ilişkin yaptığı paylaşımda, el mi yaman bey mi yaman göreceğiz dedi. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, seçimlere altmış dört gün kala seçim ittifaklarında yaşanan son gelişmelere dair bir paylaşımda bulundu. Cemal Enginyurt, sosyal medya platformu Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, ittifaklar altıya altı oldu. El mi yaman bey mi yaman göreceğiz dedi. Cemal Enginyurt'un paylaşımı şöyle. İttifaklar altıya altı oldu. El mi yaman bey mi yaman göreceğiz. Kararı millet verecek. Kazanan hizmet edecek. Kazanmak için uyku yok. Gece gündüz demeden çalışmalıyız. Selam olsun millet masasının, Halil İbrahim sofrasının gönül erlerine.